Herkese merhaba. Bugün hepinizin de merak edeceği ve hatta vay be diyerek çok şaşıracağı bir konuya değineceğim. Burnumuz neden tıkanır ve bu tıkanıklık hissini nasıl geçirebiliriz? Bunlardan başlayacağım. Öncelikle ama hala daha kanala abone olmayan varsa öncelikle bunu söylemek isterim. Lütfen abone olarak zilin sesini açabilir ve çok daha sık videoları görmeyi, dinlemeyi, bu bilgileri bizlerden öğrenmeyi sağlayabilirsiniz. Bildiğiniz gibi burnumuzun aktif şekilde gerçekleştirdiği pek çok işlev vardır. Bu işlerden biri de nefes almaktır. Nefes almak hepimizin gündelik yaptığı, çok normal karşıladığı ve önemini çoğu zaman fark etmediği bir şey olsa da nefes almak bizim yaşamsal faaliyetlerimizi devam ettirebilmemiz açısından oldukça mühimdir. Burnumuz sayesinde havayı soluyabilir ve içimizdeki karbondioksiti tekrar dışarı çıkarabiliriz. Bu şekilde akciğerlerimize oksijen dolar ve yaşamsal faaliyetlerimizi çok daha sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Peki aksini şimdi düşünelim. Diyelim ki burnumuz tıkandı, havayı gerektiği miktarda, gerektiği şekilde sağlıklı bir biçimde alamıyoruz. Peki ne olur? Burnumuzla gerçekleştirdiğimiz işlevleri gerçekleştiremeyiz ve bu fiziksel açıdan bizlerde büyük bir aksaklık yaratır. Peki bu aksaklıklar nelerdir? Vücuda hava yoluyla girebilecek zararlı maddeleri tutmak, vücudun bir dış kanal bağlantısı olmak, beynimize bağlanma yolu ile tahliye kanalı olmak. Sizler de burun tıkanıklığınızın nedenlerini merak ediyorsanız aslında cevabınızı çoktan aldınız. Burnumuz hava nedeniyle içeri girmeye çalışan mikropları tutan en önemli faktör olacaktır. Ve tıkanıklığın nedeni de içerideki mikropların mukus yoluyla atılmasını sağlayabilmektedir. Yani burnunuzdaki tıkanıklığın hissi aslında içinizdeki mikropların dışarıya salınım şekli olarak da ifade edilebilir. Bu durumdaysa yapmanız gereken en sağlıklı şey burnunuzu sık sık temizlemek olacaktır. Böylece burnunuzdaki sıvının sürekli olarak akmasını sağlayarak içeride mukus yoluyla atılmasını bekleyen mikropları kolay bir şekilde dışarı atabilir ve burun tıkanıklığınızı da giderebilirsiniz. Burnunuzu sürekli olarak temizlemek dışında burnumuz için kullanılan gerek fısfıslar gerek Vicks gibi maddeleri kullanarak burnumuzun sürekli açık kalmasını da engelleyerek tıkanma gibi nedenleri ortadan kaldırabiliriz. Peki gelelim bu noktadaki asıl konuya. Burnumuz temiz ama yine de yeteri kadar hava alamıyoruz ve kendimizi iyi hissetmiyoruz. Peki bu noktada neyden şüphelenmemiz gerekiyor? Bunu da hemen açıklayalım. Eğer burnunuz temizse fakat dışarıdaki havayı temiz bir şekilde içinize çekemiyorsanız bunun en büyük nedeni de burnumuzun beynimize giden damarlarının tıkalı olmasıdır. Gibi sorunları kendiniz evde tek başınıza geçirmek yerine en yakın doktora başvurmalı ve hemen tıbbi şekilde yardım almalısınız. Grip, nezle gibi hastalıklar da burnunuzun temiz olmasına rağmen hava alamamanıza neden olabilir. Fakat bunun arkasında daha büyük sorunlar da yatıyor olabilir. Bu yüzden sağlığınızı riske atmadan en yakın Yakınınızdaki doktora giderek sorunu kısa bir şekilde ortadan kaldırabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi Vicks gibi maddelerden yararlanabilir ya da ıhlamurun içine sıcak bir su koyarak bulunduğunuz ortamı ferahlatabilirsiniz. Öyle ki burun tıkanıklıklarınızda ve havayı başarılı bir şekilde içinize çekememenizdeki en büyük etkenlerden biri de içinde bulunduğunuz ortam olabilir. İçinde bulunduğunuz ortamın havası ne kadar temizse o kadar iyi solunum yapabilmeniz de mümkündür. Bu videomuzda sizlere burun neden tıkanır ve nasıl açılır, bu gibi durumlarda ne yapmanız gerekir, tüm bunlara değindik. Videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Tekrardan söylemek isterim, kanalımıza hala abone olmayanlar ve hala bildirim zilini açmayanlar varsa hemen abone olabilir, videoyu beğenebilir ve bildirimi açabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.